Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ne yapıyoruz baba?
Karakter açma yapıyoruz.
Yani karakter çıkaracağız.
Karakter çıkartacağız.
Bir saattir bunun için şey yapıyoruz.
Evet.
Şimdi buraya giriyoruz. <clears throat> Hangisinden başlayalım ilk?
Bilmem.
Bence savaş kutusundan başlayalım. Böyle sırayla gidelim.
Tamam.
Ya da ilk on star hediyesi var. Ondan sonra bir şey geliyor. Savaş kutusu galiba.
Tamam.
Açacağız zaten bir şey gelmiyor. Şöyle biraz sesini açalım. Bazen de aç. Gizemli? Ya gizemliden niye şey, e, bunu saymıyorum. Zaten bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Crow mu? Crow mu? Sen şaka yapıyorsun.
Efsanevi geldi. Çok iyi Crow. Wow. Karga kafalı.
Daha ilk <laughs> Daha ilk kutudan.
Kafası karga gibi.
Daha ilk kutudan. Şimdi büyük kutu açıyoruz. İki yazdı. Bir şey gelmedi. Şimdi mega kutu açıyoruz. İki yazdı. Bir şey gelmedi. Şimdi omega kutu açıyoruz arkadaşlar. Ne geliyor?
Kim geliyor?
Nita'nın Nita geldi.
Nita.
Ender bir karakter olsa da iyi yani karakter. Şimdi yine savaş kutusundan başlıyoruz. Bir yazdı. Arkadaşlar Crow geldi ya. Carl geldi.
Oo süper.
Süper Ender karakter geldi. Açıyorum. Bu büyük kutu açacak. Değil mi? Beş yazdı, bir şey gelmiyor. Aa!
O.
Gelmez diye düşündüm. Bul geldi.
Oo, Bull geldi. Tank.
Kanka.
Ezici güç.
Bunun anlamını biliyor musun baba sen?
Ne?
Öküz.
Öküz mü?
Hı.
Vay be, öküz gibi uçuyor.
Rosa geldi.
Rosa. Oh, bunun altı buz gibi değil mi?
Şimdi sıra savaş kutusunda yine. Evet, büyük kutu üç yazdı. Mega kutu beş yazdı, bir şey gelmiyor. Hızlı açıldı keşke. Ay iki tane açtım yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Ah, üçüncüyü açtım. Ne oluyor bu? Hadi omega kutu yedi yazdı. Brock çıktı, güzel.
Evet. Omega kutu. yedi yazdı. Ama bir şey gelmedi artık gelmiyor. Mega kutu yine. on bir yazdı. Bir karakter geliyor. El Primo. dört tane.
El Primo!
sekiz bit. Colt. Daha ne geliyor? Poco. Maşallah bir sürü geldi.
Bir tane ben açayım ben.
Tamam. Tamam sen aç.
Kamera çekiyor mu? Ses kaydı mı?
Kamera çekiyor. Sıra sende aç.
Nasıl görünüyoruz mu şimdi burada?
Dur. Dur.
İyice parmaklarımı tütük, tükürüklüyorum. Ee, açıldı bu. Ha, dokun diyor.
Açılmadı. Oha! Birinci karakter Dynamike, Süper Ender. Aç baba, devam et. Bar Barley çıktı. Ash çıktı. Gus çıktı. Edgar çıktı. Harika. Kaç tane? Şimdi o mega kutu açacağım. Bir şey gelmedi. Crow'a vereceğim yani. Crow. Bir. Crow'a vereceğim yine. Omega kutu. on bir yazdı. Süper. Bir karakter. Pam geldi. Ba.
Kızım gölgesinden biliyorsun neyin geleceğini daha açılmadan ya. O kadar mı ezberledim?
Evet. Mega kutu açıyorum baba. Bir yazdı. Hiçbir şey bok gelmedi. Omega kutu açıyorum. dokuz yazdı. on yazdı pardon. Şimdi gideceğim. Savaş kutusu açacağım. Ay omega kutu açtım yanlışlıkla. Bir şey çıkmıyor zaten. Ne?
Dur bir kutu da ben açayım.
Tamam. Hangisini açacağım?
Mega kutulardan açayım.
Aç.
Omega kutu açsaydık.
Omega kutunun şansı biraz daha yüksek aslında. Doğru söylüyorsun Omega. Açıyorum.
Sen niye açtın?
Bir şey olmaz. on yazdı zaten. Bir şey gelmeyecek.
Bir şey çıkmadı.
Sen aç. on iki yazdı. İki karakter geldi. Rico güzel. Hank geldi. Hank geldi. Bir yan, yanlış söyledim. Tamam bir tane daha aç.
<laughs>
<laughs>
Haydi. Haydi. Hiper şarj.
Hiper şarjdan karakter gelmiyor ama. Karak- karakterlere hiper şarj geliyor sadece bundan. Ama biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
<laughs> Kendime mikrofonu kapatmıştım. Tamam. Artık hiper şarj açmıyorum. Hiper şarjda sadece şey geliyor. Onun bizim karakter çıkarması. Bir karakter geldi sadece. Daryl geldi. Sanki Daryl gelmişti ya. Neyse. Sonradan geliyor bu karakter ya. Lazalin kelimesi çok.
Daha ne kadar da karakter gelecek ya? Bunlar niye hep ücretsiz?
Seks, e, bilmiyorum. Hileli olduğu için galiba.
Hileli olduğu zaman oyuna girebiliyor musun sen bununla?
Gidebiliyorum.
Herkes o zaman hileli indiriyordur.
Bazı, bazı gerçek Brawl Stars'çılar girmiyor tabi.
Yani.
Sadece çocuklar giriyor.
Bence de.
<laughs>
Sebastian! <laughs> Ben gidiyorum.
Tamam. Penny geldi. Söyleyeyim bu arada. Bir tane daha geliyor savaşçı. Charlie geldi. Tamam, biraz şey açacağım. Savaş kutusu. Birazdan savaş kutusu açacağım. Willow gel. Ne oluyor?
Willow, Willow.
Ne oluyor bu hesaba ya? Savaş kutusu. Bir şey gelmedi. Yapma <laughs> yapma. Aç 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 çabuk çabuk. Tamam. On Star Hediyesi destansı yazdı. Bir şey gelmedi. Süper Ender yazdı.
Ha, bu hayvan kafesi mi?
Ender yazdı. Ender yazdı. Süper Ender yazdı. Hiçbir şey yapmıyor. Ender yazdı. Ender yazdı. Bana ne yapıyorsun oyuncaklarla? Ender yazdı. Destansı iki yüz altı. Destansı. yüz güç puanı. Savaş kutusu. Aç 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 aç. Jesse geldi.
Kimin öncesi?
<laughs> Crow maxlamaya çalışıyorum. O yüzden sadece Crow veriyorum. Max.
N P S Makaronti.
<laughs> İkinci kanalımın adı. Yeter, tamam, daha açmayacağım. Crow var mı? Evet, Crow'umuz maxlandı galiba.
<laughs>
İki karakter birden geliyor baba, dur dur.
Oo, harika.
Tick geldi. Berry geldi. Destansı Berry.